Ben yine mutfaktayım hanımlar. Hepinize merhaba. Keyifli bir hafta sonu diliyorum hepinize. İzlediğiniz bu harika lahmacunları yapmak için size muhteşem bir lahmacun içi tarifiyle geldim. Çıtırtıları çok bastırmadan, bölmeden önce bir görseli ve duyusal lezzeti izlemenizi rica ediyorum arkadaşlar. İnanın bu vereceğim tarifle evde şahane lahmacunlar yapacaksınız. Ellerim şu an yanıyor. Çok sıcaklar çünkü. Sıcakken çıtır çıtır ama birkaç dakikada bekleyince aynı hazır aldığımız lahmacunlar gibi kolay sarılabiliyor. Şimdi tarife geçelim müsaadenizle. Bunun için 7-8 tane soğanım var. Bol soğan her zaman lahmacunda çok güzel oluyor. Bol kıyma yapayım derseniz iç malzemesi kıymayla top top pişiyor ve üzerinden dökülüyor. Bilginiz olsun. Soğanınızı korkmadan bolca kullanın. Ben soğanlarımı rondodan geçirdim. 1 kiloya yakın yağlı bir kıymam var. Mümkünse yağlı bir kıyma olsun lütfen. Ekstradan içine yağ ilave etmenize gerek kalmaz. Hem de pişerken hamurumuzu kurutmadan kıymanın içindeki etin kendi yağıyla lezzetlendirerek lahmacunumuz pişer. Biberlerim var. Bir yemek kaşığı dolu dolu biber salçam var. 2 tane yumurtam var. İçimi biraz tutsun diye. Baharatlarım var. Tuzum, karabiberim, acı kırmızı toz biberim ve kimyonum var birazcık. Biberlerimin içinde 2-3 tane de balkonumda yetiştirdiğim çok acı yeşil biberim var. Acı tercihi tamamen sizin damak lezzetinize bağlı. Ona göre tercih edin lütfen. Şimdi soğanlarımı çektikten sonra biberlerimi de aynı şekilde rondoda çekiyorum, küçültüyorum. Bir kavanozda rendelenmiş domates sosum var. 4 tane domatese denk gelebilir, etli domatese.
Ben ekstra bir de içine sumak koyuyorum. Bir yemek kaşığı. Çok güzel lezzet veriyor. Sumağı sevmiyorsanız onu koymayabilirsiniz. Bu tercih sebebidir. Şimdi kıymamızın içine soğanlarımızı çektik. Biberlerimizi çektik. Rendelenmiş domatesimi ilave ediyorum. Domatesim çok sulu değil farkındaysanız. Etli bir domatesti. Eğer sulu domates kullanıyorsanız daha sonra harcın içine su ilave ediyorum. Orada siz su ilave etmezsiniz. Baharatlarım, tuzum, acı kırmızı toz biberim, kimyonum ve karabiberim var. Sumağım var. Bir yemek kaşığı. Salçam biber salçası, acı, tatlı kullanabilirsiniz. Ama mutlaka biber salçası kullanın. Çünkü domates kullandık. Domates salçası kullanırsanız iç malzemenizi ekşitirsiniz, bilginiz olsun. 2 tane yumurtamı ekledim. Yumurta ne derseniz evde yaptığımız için lahmacunlarımızı haliyle tabii ki dışarıdaki lahmacunun ve ustaların profesyonelliğini, o konforu yakalayamayabiliriz. 2 tane yumurta harcımıza nasıl diyelim tutkal görevi görecek ve harcın hamurdan ayrılmasını, üzerinden düşmesini engelleyecek. Harcımızın birazcık sıvık olması gerekiyor. O yüzden ben bir çay bardağı su ekledim. Burada maydanoz eklemeyi ihmal etmişim arkadaşlar. Daha sonra göstereceğim. Maydanozumu da doğradım. Yarım bağ maydanoz. Mutlaka lahmacun yapıyorsanız maydanozunuzu ihmal etmeyin. Yukarıya bu içle hazırladığım lahmacunu ekleyeceğim. Oradan videoma gidebilirsiniz. Şimdiden yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.